İtiraf ediyorum, ben John Wick değilim.
Aa.
Ömer Aslan, içerik üretici.
Sen?
John, Evet.
Kim olduğu belli.
Aha, işte John Wick.
John Wick kimdir?
John Wick, <laughs> Keanu, Keanu Reeves'in çok tutmuş bir film karakteri. Şey vardı ya, Matrix vardı ya, Matrix.
Ha, kılıçlı filmlerde oynayan.
Yo, kılıç da olur. Me, me, aha.
Tamam tamam o.
Adamın kalkması bile olay
Matrix değil.
Merhaba,
baksana.
Abi hoş geldin.
merhabalar. Hoş bulduk, sağ olun.
Hay
Teşekkür ederim.
Abi inanılmaz benzerlik be.
Hayali ihracat
Teşekkür ederim,
Seyirciye de dönsün de bir.
filmi değil mi o?
sağ olun.
He.
Atlı matlı bilmem şu bu.
He o.
Seyrediyorum ha.
Hayali ihracat filmi. Abi ne yapıyorsun bu benzerlikle? Hayat nasıl gidiyor?
Bu benzerlikle hayat güzel gidiyor ama beklediğimiz üzerinde bir ilgi, alaka var.
İçeri gir. Ne kadar bekliyordun, ne kadar var?
Yani ben aslında John Wick olmaya çalışmadım ama insanların piyasaya videolarımı e, sürdüler. Aa, John Wick Türkmüş, işte Orta Asya'dan gelmiş. Bir kısım dedi ki yerli malı John Wick. Sonra ben Anadolu ürünlerini bu vasfı kötü anlamda değil tanıtmaya çalıştım. Bir gün dediler ki Yunanistan etli ekmek bizim, baklava bizim. Bir kilo kaliteli baklava aldım. Hacı Murat var bende bin dokuz yüz yetmiş altı model. Kontağı çalıştırdım, Yunanistan'a gittim, Atina'ya.
Ne diye?
Baklavanın Türklere ait olduğunu tanıtmaya. Meydana vardım. Abi millet John Wick, John Wick, John Wick bir toplandı. Ben nasıl tanıtacağım diye uğraşıyordum. Dil de yok. Ben no John Wick diyorum. Hayır bir John Wick. Herkes John Wick sandı. Abi baklavayı dağıttım. Bütün Yunanlılar dedi ki Türkler baklavadan anlıyor.
Peki nerelisin?
Aslen Konya.
Ha, Konyalısın asıl, evet.
Aynen Konyalıyım.
Instagram'da falan içerik üretiyorsun.
Instagram'da aynen aynen videolarım mesela acıktın mı etli ekmek ye. Aşk acısı mı çekiyorsun etli ekmek ye. Bu videoyu çektim, beş yüz milyon izlendi dünya genelinde.
beş yüz
beş yüz milyon mu?
Aynen, aynen.
milyon mu?
John Wick o kadar izlenmemiştir lan.
Yani izleniyor benimki, aynen.
beş yüz milyon çok iddialıymış.
Aynen.
Aa.
İlgi alaka bayağı çok. Ee,
E sen böyle aslında tanıtımlar falan yapıyorsun.
Anadolu'yu tanıtıyorum, insanları eğlendiriyorum. Bu hoşuma gidiyor benim.
Harika.
Ben de ben insanları eğlendiriyorum.
Çok.
Beni de eğlendirecek biri var mı dedim.
Ha.
İtiraf ete geldim, çok eğleniyorum.
Vay kurban olayım. Teşekkür.
Gerçekten çok
Vay helal.
Hoş geldin kardeşim.
eğleniyorum.
İyi bağladı.
Ne güzel.
Finali güzel oldu.
Çok güzel. Peki John Wick sana ulaştı mı?
O şekilde. John Wick'le iletişimimiz olacaktı. Annesiyle iletişim içindeydik.
Annesiyle mi?
Annesi mi?
Evet. Çünkü John Wick sosyal medya kullanmıyor.
Ama annesi?
Bizim görüşeceğimiz kanal e, Türkiye'de yasaklı bir kanalmış. Ben reddettim, görüşemem dedim. Çok detaya girmeyeyim.
Hiç anlamadık ya. Ama tamam yani.
John Wick'in annesi kötü yola mı düşmüş?
Hayır, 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 hayır. <laughs>
<laughs>
Ya burada
John Wick bir seyirciye dönebilir mi? Bakıyoruz. İşte bakın Keanu Reeves.
Aa.
Baksanıza.
Ama o değil, o değil.
O değil. O değil.
O değil, o değil.
arkadaşlar bakın ben o değilim.
Şey mi takla makla atabiliyor musun? Sende de o şeyler var mı?
Atarım istiyorsanız hemen.
Hele bir at hele lo.
De at hele.
O zaman
Dünya gözünden bir gözümüz görsün hele.
Gel gel buradan gel.
Şeyin gibi.
Hayda.
John Wick çıkar, oradan çıkar ya.
Oho.
Hoş geldin kardeşim. Hoş geldin.
Aha.
Bak benim de hayranım John. Ulan neredesin sen çoktur seni?
Ana sınıfındaki öğrencilerin yapabileceği basit üç tane hareket yapacağım.
Öğretmen.
Birincisi çember. Ee, John Wick benim bu çemberime hasta bu arada.
Neyine? Ne oluyor şu an?
Çember. Bir şey yapacak.
Çember.
Biz niye ayakta?
John Wick ağlıyor şu an. <laughs> John Wick diyor.
Çok para kazandı o, mutlu biraz ağlasın. İkincisi, benim ayaklarım bazen çok ağrır. Ağrıyınca alternatif bir yürüme şeklim var.
Geliyor.
Ellerini
Geliyor.
Allah geliyor.
Hadi bakalım.
Geliyor.
Sizin için.
Sizin için. Hazır mısınız?
Heh, bu olur. Git azıcık gel gel.
Aman aman.
Gel gel.
Gel gel bir iki saat hele kal.
<laughs> Bravo.
Bravo.
Yani.
Son hareketi de aşağıda yapabilirim ya da burada.
Burada yap abi.
Burada yap ya.
Bir tane, peki.
Peki. Ama bir şey olmasın.
Ne oluyor? Herkese bir şey veriyor şu anda.
<laughs> Ba- bana da kravatı ver.
Ne olacak?
Bu arada çok eğlendim. Eğer şu an bana bir şey olursa hakkınızı helal edin.
Hayır ya, ne yaptın
Aa, öyle bir
Hayır, öyle bir şey
ya?
şey yok.
mi?
Ha,
Nasıl bir şey yapacaksın?
Ha.
bu nasıl şaka?
Gerçi gerçek John Wick olmadığı için.
Ha.
Hani çok da şey değil.
Abi biz şu an yanlış, biz John Wick'e taklamakla attırıyoruz. <laughs> Ben bir rüyada değilim değil mi şu an? Mahmut, yanımda da Mahmut Tuncer var. Bir de böyle bir gerçeklik arıyorum hayatımda. Mahmut Tuncer, John Wick dönüyor Metin.
Mahmut abi seni oradan alsak mı ya?
Abi sana doğru geliyor.
Geliyor bir şey. Allah!
Allah!
Ama!
Aman!
Vay vay. Bravo. İşte John Wick arkadaşlar. Herkese nasip olmaz.
Bravo.
Abi mükemmeldi.
Şöyle.
Abicim süper. Tebrik ederiz.
Tebrik ederiz.
John Wick hayatımda.
Bravo abi.
Vallahi çok iyiydi.
Konyalı John Wick bizlerle birlikteydi.
Sağ ol.
Abi süper vallahi, teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
Anaokulu.
John üzerinde bir hatıra yok mu bana veresin saklayayım ya?
yüz yirmi lira.
Tamam ver lo ya sabır ya Allah ne yapasın?
Abi sen adamın saatini niye aldın hakikaten? <laughs> Aldın ya. Ben hani şakadan hadi bunu verin falan dersin zannettim.
Ya hat, hat, hatıra kalsın ya. Diye ya gittim Yunanistan'da baklava dağıttım.
He.
Orada et dağıttım bilmem şurada şu dağıttım.
Burada da.
Bizde var. <laughs> Ya bir de kısmet insanın ayağına gelir.
Nasiplenelim diyor.
<laughs> Şu herkes şahit. Bak kısmet insanın ayağına geliyormuş.
Gel.
Bak takla atarak geldi.
Haydi sen de itiraf et. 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 Haydi sen de itiraf.